Açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden
Pasa müdahale geldi. Nico Schlotterbeck. Yakasına yapışan ısrarcı savunmadan kurtulmaya çalışıyor. Fernando Torres. Şimdi Vitinha. Kylian Mbappe başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Güzel yakaladı. Rijkaard. Riskli bir pas. Güzel bir yer. Vitinha ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Joao Pedro. Beckham şimdiden bir golün mimarı.
There will be one minute added time.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Everyone, please welcome our players.
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Antalyaspor ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla işte şu! Attıkça atıyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
The goal scorer after forty-eight minutes is number eighteen, Fernando Torres.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Fernando Torres.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Fernando Torres.
Güzel bir pas geldi. Fırsata dönüşebilir. Cruzeiro için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular ve şut geldi. Oh, direğe takılıyor. Ve top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Goal! After fifty-two minutes is number twenty-one, Lionel Messi.
Lionel Messi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Lionel Messi.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şansını deniyor. Evet, ölçüp biçip oynadı. İşte şans. Rijkaard. Eduardo Camavinga şimdi. İlginç bir top geldi. Beckham topun başına geçiyor. Her zamanki gibi. Belletti topu uzaklaştırdı. Cruzeiro için kontratak fırsatı. İleriyi gördü. Geçit vermiyorlar. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Rijkaard. Vitinha. Gerçekten etkili bir baskı.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Vitinha. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Top şimdi Lionel Messi'de. Büyük şans. Ve top dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Substitution on the field, number eighteen, Fernando Torres. Coming on the field is number nineteen, Kane.
Joško Gvardiol. Pas yerini bulamadı. Kylian Mbappe kayarak müdahale ediyor. Geçmeyi başardı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Hedefe teslim.
Belli ki risk alacak havada değil.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Substitution.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Antalyaspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
Yapılı
Harry Kane!
Top uzaklaştırıldı.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Barella. Vitinha. Joao Pedro fırsat peşinde.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Rijkaard. Nicolo Barella şimdi. Lionel Messi savunma yeteneklerini sergiliyor. İşte karşı hücum fırsatı. Daha iyi paslar gördük. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Rijkaard. Şimdi Nicolo Barella topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Mbappe. Belletti topu uzaklaştırmayı başarıyor. Fırsat yaratmayı ve şut! Olmadı. Top dışarıda.
Substitution on the field, number eleven, Hazard.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number twenty-one, Messi. Coming on the field, number fourteen, Pedri.
Nico Schlotterbeck.
Number thirteen, Phil Foden.
Belletti. Rijkaard topu aldı.
Substitutions taking place.
Hedefini bulamadı. Üstten yolluyor. Hemen müdahale etti.
Four added minutes has been indicated.
Joško Gvardiol. Joško Gvardiol. Faulün hedefi oluyor. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi. Çok önemli bir müdahale. Sıyrılabilecek mi? Boşluğa doğru oynadı. Ve top havada. Karar köşe vuruşu.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ve bitirdi. Antalyaspor hangi açıdan bakılırsa bakılsın.